Sendika olarak ne gibi faaliyetleriniz var? Neler söylemek istersiniz?
Evet. Aktif Eğitimciler Sendikası olarak Eğitim İş Yolu'nda yeni kurulmuş bir sendikayız. Genç bir sendikayız. Birkaç aydır üye çalışmaları yapmaktayız. Birkaç ay içerisinde hızlı bir şekilde şu anda Türkiye'de 26 bin üye barajını geçtik. Uşak'ta ise şu andaki üye sayımız 270 ve üye çalışmalarımıza yoğun bir şekilde devam etmekteyiz. Aktif Eğitimciler Sendikası olarak hem eğitim çalışanlarının iş ortamının ve iş olanaklarını geliştirilmesi hem de Türk Milli Eğitimine olumlu katkılar yapmak için çalışmalarımıza devam etmekteyiz. Üyelerimizin hem mesleksel açıdan hem de kişisel açıdan gelişmesini istiyoruz. Bunun yanında öğretmen malum günümüzde bir öğrencilerdeki öğretmen algısı sürekli hem yazılı basında hem de görsel basında ortaya çıkmakta ve bununla ilgili olumsuzluklar sürekli medyada karşımıza çıkmakta. Bununla ilgili 24 Kasım Öğretmenler Günü'nde malumunuz bir çalışmamız oldu. Uşak'ın tamamında okullarda öğretmenime mektup yarışması düzenledik ve oldukça büyük de katılımlar oldu bununla alakalı öğrencilerimizden. Lise ve ortaokullarda düzenlediğimiz bu yarışmada öğrenciler hayalindeki öğretmene mektup yazdılar. Ve buradan birinci, ikinci, üçüncüyü seçtik. Hem liselerde hem ortaokullarda. Bu öğrencilerimizi ödüllendirdik. Birincilere PC tablet, ikincilere MP4, üçüncülere MP3 ve madalya verdik. Ve bu öğrencilerimizde birinci olan mektubu Uşak'taki 5000 öğretmen, 4300 öğretmenin tamamına gönderdik.
Ben bir de Milli Eğitim Bakanlığı tarafından bir genelge yayınlanarak okuldaki forma ve önlük dönemi kapandı.
Evet.
Sendika olarak bu konudaki düşüncelerinizi alabilirim.
Evet. Malumunuz Milli Eğitim Bakanlığı bu son değişiklikle artık okuldaki tek tip kıyafet dönemini bitirdi. Ve bundan sonra öğrencilerimiz serbest olarak okullara girebilecekler. Bunun yanında İmam Hatiplerde artık öğrenciler başörtüleriyle derslere girebilecekler. Diğer okullarda ise Kur'an-ı Kerim derslerinde öğrencilerimiz başörtüsüyle girebilecekler. Bakanlığın bu özgürlük yanlısı tavrı bizi memnun etti. Bunu destekliyoruz da. Her doğru şeyi desteklediğimiz gibi bunu da destekliyoruz. Ama tabii bunu toplum ileriki zamanda bunu değerlendirecektir. Ancak bizim eğitim çalışanları olarak da inançlarıyla mesleği arasında çelişki yaşayan öğretmen arkadaşlarımız var. Öğretmen ve eğitim çalışanlar arkadaşlarımız var. Böyle bir uygulamanın, böyle bir değişikliğin öğretmenlerimiz için de, eğitim çalışanları için de iyi olacağı düşüncesindeyiz.